İstanbul Küçükçekmece Halkalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler.
Halkalı Spor Salonu'ndan
İstanbul Yıldızlar Ferdi Boks Şampiyonası'nda elli yedi kilo mücadelesi. Kırmızı köşede BUSE YEL, mavi köşede Esmanur Gümüş karşısında.
yer
Maçın orta hakemi Murat Türkmen.
mavi köşede
Evet, şimdi söz sevgili Zeki hocamızda.
İstanbul Yıldızlar Boks Şampiyonası'na elli yedi kiloda toplamda dört sporcu katılmış. Kırmızı köşe BUSE YEL, G S B Kulübü. E, mavi köşe Esmanur Gümüş, Esmanur Gümüş, Küçükçekmece Boks Kulübü. E, doğrudan yarı final oynuyorlar. Bu maçı kazanan finale çıkacak. Her iki sporcumuza da başarılar diliyoruz.
Evet, birinci round başladı.
Mavinin ataklarını görüyoruz. Fakat her atak yaptığında mutlaka yumruk alıyor.
Mavinin atakları geliyor sol direklerle. Sol direkler.
Karşılıklı vuruşlar var. Aynı esnada her iki sporcunun da savunmaları son derece zayıf. Sadece vurmayı düşünüyorlar fakat o yumrukları boşa alma yok. Boşa alıp kontra vurma yok.
Hakem
Kardeşlerimiz biraz daha çalışması lazım bu konuları.
kazandı.
Mesela mavi, mavi üzerine gelirken kırmızılı bir boşa alıp direkt yumruklarla onu e, kontra vuruşlarla etkileyebilir. Onu yapamıyor. Mavi de e, tamamen kontrolsüz olarak rakibin üzerine gidiyor.
Evet, uzun bir süre
Henüz sevgili kardeşlerimiz bu yolun başındalar.
azimli bir şekilde mücadelelerini sürdürüyorlar. Bu arada mavinin atakları geliyor. Kırmızı enerji hakem.
Evet, karşılıklı vuruşlar var. Sürekli darbeye maruz kalıyorlar her ikisi de. Evet, kırmızı köşeye Murat Türkmen sayıyor.
Evet, kırmızı saymaya başladı.
Devam edebileceğini söyledi kardeşimiz. Ve hakem, hakem komutuyla birlikte maç kaldığı yerden devam ediyor.
Mavinin tekrar atakları var. Evet, gongla birlikte bir round sona erdi.
Gong'la birlikte birinci round sona erdi.
Evet, mavi köşede İbrahim Çalışkan'ın köşesine geldik. Sevgili İbrahim hocamız aynı zamanda milli takım antrenörlerimizden. Türk boksuna çok büyük emekleri var.
Bizim boks antrenörlerimizden İbrahim Çalışkan şimdi antrenörlük e, sporcusuna gerekli taktikleri veriyor.
Yetiştirdiği milli sporcular var. Oğlu Furkan Çalışkan da Türk boksunun iyi hakemlerinden.
Esma Nur Gümüş, Küçükçekmece Spor Kulübü'nün sporcusu.
Evet, ikinci round başlamak üzere. Murat Türkmen her iki sporcuyu da ringin ortasına davet etti. Ve gongla birlikte ikinci round başladı.
Gong'la birlikte
Mavinin ataklarını görüyoruz. Adeta her iki sporcu da savunmayı kesinlikle düşünmüyorlar. Sadece yumruk atmaya çalışıyorlar. Bu da böyle ilginç bir görüntü veriyor. Boks aslında yumruk yemeden yumruk atabilme sanatıdır. <laughs> Yumruk atma var ama yumruk yememe diye herhangi bir e, tereddütleri yok sevgili kardeşlerimizin. E, Murat e, Türkmen bir kez daha sayıyor kırmızı köşeye. Ve maçı burada bitiriyor. Böylelikle tur atlayan, tur değil de e, finale çıkan kardeşimiz sevgili Esma Nur Gümüş oluyor.
Mavili boksör
Küçükçekmece Spor Kulübü'nden. Kardeşimize şimdiden tebrik ediyoruz.
finale adını yazdırıyor.
Az sonra resmi sonuçta e, bildirilecek. Evet, Murat Türkmen her iki sporcu kardeşimizi de ringin ortasına davet ediyor. Evet, hep birlikte bekliyoruz resmi sonucu.
Evet, bu maçın galibi Esma Nur Gümüş kardeşimizi şimdiden tebrik ediyoruz.
Evet, elli yedi kilonun finalisti Esma Nur Gümüş oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.